Kedi çocuğun büyük konseri.
Okul konserini iple çekiyorum. Tef çalacağım.
Harika, ben de davul çalıyorum.
Peki ya sen Connor? Bir an önce seçsen iyi olur. Yarın seyircilerin önünde sahnede olacağız. Ne oldu?
Hiçbir şey. O kadar insanın önünde sahneye çıkmaktan korkmuyorum ama her şeyi berbat etmezsem tabii.
Neden endişeleniyorsun Connor? Sen hiçbir şeyden korkmazsın.
Doğru. Bir sürü insanın önünde sahne almak hariç.
Herkes müzik aletini alsın. Eğer hala karar vermediyseniz artık seçme vakti geldi çocuklar.
Ha? Müzik aletleri kaybolmuş. Ninjalino ayak izleri gibi duruyor.
Bana Ninjalino ayak izi gibi gelmedi. Çok büyükler. Konseri iptal etsek çok iyi olur. Müzik aletleri mutlaka bulunur değil mi çocuklar?
Eğer çalındılarsa araştırıp geri getirmeliyiz onları.
Evet, haklısınız. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Evet, dediğim gibi Ninjalino ayak izlerine benzemiyorlar. Kedi ayak izi gibi duruyor. Bakın.
Dinleyin. Konsere çıktığımız anda sanki kimse izlemiyormuş gibi gelecek.
Aa, bunu konuşmasak da görevimize yoğunlaşsak olur mu?
Tamamdır. Baykuş planörüne. Vay canına.
Aa, bu ses de ne böyle?
Aa, çocuk parkından geliyor.
Popstar, popstar, popstar. Ninja, ninja, ninja. En iyi popstar benim.
En iyi popstar benim.
Aa,
En iyi.
Gece ninjası.
Aa, seyirciler sonunda.
Müzik aletlerimizi geri verin.
Hayatta olmaz. Ünlü popstarların grupları olur. Gruplarında müzik aletleri.
ama sen popstar değilsin.
Ne? Ne kadar ayıp. Ninjalinolar başlayın. Popstar, popstar, popstar. Ben en iyi popstarım. Popstar, popstar, popstar.
Gördünüz mü? Sesim o kadar güçlü ki camlar kırılıyor.
Bununla kim gurur duyar ki?
Ben tabii ki kertenkele bacak. En iyi şarkıcı olduğumun kanıtıyım ben. Sadece müzedeki konserimi bekleyin. Hadi ninjalinolar. Popstar, popstar, popstar! Eğer onları durdurmazsak her şeye zarar verecekler.
Evet, yarınki konserde çalacak enstrüman falan kalmayacak.
Hadi müzeye gidelim. Ninja, ninja, ninja! Bu kadar yüksek sesle çalmayın. Kimse beni duymayacak. En iyi popstar benim. Şarkıcı gece ninjası. Durun. Burada star benim. Siz değil. Geri çekilin. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Harika. Evet, nerede kalmıştım? 1 ve 2 ve 1, 2, 3, 4. En iyi popstar benim. Ninja, ninja, ninja.
Aa, sürüngenler aşkına. Müze tavanı camla kaplı. Şarkı söylemeye devam ederse kırılacak.
Grubum olmadan şarkı söyleyemem demişti ama. Müzik aletlerini almamız gerekiyor yani.
Aa, insanların önünde sahneye çıkmak istemiyorum ama. Fakat mecburum. Ha? Bir planım var. Ninjalinolar gece ninjasından saklandığına göre süper kedi zıplayışımla üzerlerinden atlayıp bu ağla yakalayabilirim.
Kertenkele onları oyalarken ben de uçar müzik aletlerini alırım. Kimse konserimize engel olamayacak.
Konser mi?
Kedi çocuk!
Aa! Aa! O! Aa!
Kedi çocuk, dikkat et!
Vay canına!
Süper güçlü kertenkele. Uh-oh.
Aa! O!
Şarkıcı gece ninja. Düşüyor! Düşüyor!
Süper kamuflajlı kertenkele.
Ne? Hı? Hadi ama ninjalinolar, sesim yanda nasıl çıkıyor ona bakalım.
Ne olduğunu anlamadım. Konseri düşünüyordum ve bir anda ne yaptığımı şaşırdım.
Sorun değil kedi çocuk. Ama enstrümanları geri almamız gerekiyor.
Konserin sizin için önemli olduğunu biliyorum. Başka bir planım var. Baykuş kızla ben gece ninjasının hayranıymış gibi dikkat dağıtacağız.
Ha? Popstar, popstar, popstar! En iyi popstar benim! Ha? Orkestranın sesi çıkar. Dikkat çekmez.
Harikasın gece ninjası.
Sesin muhteşemmiş.
Sonunda ne kadar iyi olduğumu anladınız.
En büyük hayranınız.
Hem ben sadece şarkı söylemiyorum. Ayrıca dans da ediyorum. Siz bu hareketi yapamazsınız.
Keşke sen de bizim konserde sahne alsan.
Oo, konser mi? Ah, olamaz. Aa! Ah.
Vay be, süper kamuflajımı bozmakta üstüne yokmuş arkadaşım. Ne?
Kertenkele de senin hayranın. <laughs>
Vay vay, disko kertenkelesi. Tam da gösterim için ihtiyacım olan şey. Şarkıma çok yardımı olacak. Popstar, popstar, popstar. Hey, herkes nereye kayboldu? Hadi ama ninjalinolar, başka bir odaya gidelim. Çok daha iyi.
Özür dilerim. Ben hiç korkmam aslında. Ama yarın konserde herkesin önünde sahne alacağımı düşününce...
Merak etme kedi çocuk. Şimdi ne yapacağız?
Bence konser iptal oldu.
Durun. Bir fikrim var.
Vay be. İşte bu tam benlik. Hadi şova başlayalım.
Evet, yaşasın.
Evet, müzik aletlerini bu ipin ucuna bağlarsam baykuş kız ipin diğer ucunu tavana doğru çıkarır.
Bu kalemun aşkına. Ben de hepsini yapışkanımla işte böyle çekebilirim. Star! En iyi popstar benim.
Kendini popstar sandığına inanamıyorum. Yarın konserde çok daha iyi söyleyeceğiz biz.
Aa, biz mi? Sahnede mi?
Şarkıcı gece ninjası.
Bütün müzik aletlerini bağladın mı?
Aa, sanırım.
Kertenkele de ipin ucunu çeker.
Susun bakayım. Dalga geçmeyi bırakın da artık son perde için hazırlanın. <laughs>
Çok çok özür dilerim. Konseri düşünürken ipi yanlış bağladım herhalde. Anlayamadım.
Popstar, popstar, popstar! Eğer böyle devam ederse cam tavan kırılacak. Ve şehirdeki bütün pencerelerde.
Çok mutlu olacak ve hiç durmayacak.
Herkesin önünde sahne almaktan korkmamam gerekiyor. Bir müzik aleti seçeceğim. Kahraman olma zamanı. Süper kedi hızı. Oh, herkes bana bakıyor.
Hey, hiç fena değilmiş.
Siz arkada neler karıştırıyorsunuz Ninjalinolar? Grubum olmadan popstar olamam. Hemen buraya.
Gösteri zamanı Ninjalinolar.
Ah! Popstar, popstar, popstar! Yeter! Ha? Yaşasın! Evet!
Sahne almakta gerçekten bir şey yokmuş. Hatta eğlenceli bile.
Bunu yanınıza bırakmayacağım pijamaskeliler.
Pijamaskeliler alkış hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Evet. Kanıyla gurur duyuyorum. Herkesin önünde çok rahat çalıyor.
Evet ama sanki hiç durmayacakmış gibi.
Baykuş kızın yeni hareketi. Hey çocuklar, şuna bakın. Ha!
Çok iyi Amaya. Biz de yeni bir hareket çalışıyoruz.
Kötü adamlara karşı 3 aşamalı bir hareket. Gel sen de bak.
Zıplıyorum, dönüyorum ve şuraya gidiyorum.
Ben de buraya gidiyorum. Sonra kötü adamın dikkati dağılıyor. Sen de ortadan havaya takla atıyorsun. Kimse yokken deneyelim. Hazır mısın? Hadi başlayalım.
Amaya bekle.
Daha pozisyonlarımızı almadık.
Ay, affedersiniz.
Plana sadık kalmamız gerekiyor Amaya.
Evet, eve gidip biraz daha deneyelim.
Ama ben hareketi anlamadım ki.
Yeni hareketimiz sayesinde kötü adamlar kahraman olmamıza engel olamayacak.
Evet, harika olacak.
Aa, bu da ne?
Koca trenin raylarına benziyor. Romeo'nun süper treni buradan geçmiş.
<gasps> Şuraya bakın.
Bu güneşte buz mu tutmuş? Romeo'nun buz makinesi olmasın sakın.
Aa, yavaş uçan bir kelebek. Romeo yavaşlatma makinesini de kullanmış.
Sınıfımda gaz bombası var.
Büyük planları olan sadece biz değiliz demek. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
Ve Greg ise
Kertenkele.
Evet!
Son olarak Connor,
Kedi çocuk!
Pijamaskeliler.
Hadi hareketi deneyelim. Sonra Romeo'yu yakalarız.
Tamam Baykuş Kız, biz hazırız.
Evet. Ben de öyle.
Önce ben.
Şimdi de ben.
Havada takla.
Hayır dur.
Vay be.
Yine erken oldu.
Ha, bir türlü anlayamıyorum.
Tekrar deneyelim. Belki bu sefer doğru yaparsın.
Merak etmeyin, anladım ben. Bence bu harekete ihtiyacımız yok.
Yok mu? Ama Romeo'ya engel olabiliriz. Onun büyük planına büyük bir hareket lazım.
Benim hareketlerim zaten büyük. Süper kanat gücü ve uçan fırıldak. Hadi baykuş planörüne.
Bekle, bu yeni hareket harika olacak.
Beceremiyorum işte.
Bakın, Romeo.
Kedi bıyıklarım aşkına. Robotu gördünüz mü? Buz makinesi ve süper tren. Bizi yere indir baykuş kız.
Ha, pijamaskeliler. Bu ne sürpriz. Dünyayı ele geçirmemi izlemeye mi geldiniz?
Daha önce denemedin sanki.
Ben bunu denemedim. En sevdiğim makinelerimi büyük bir saldırı için getirdim.
Tabii seni durdurmazsak Romeo.
Bütün makinelerimi aynı anda durduramazsınız ki. Robotum sizi yavaşlatma makinesine sokacak ve merkezinizi gazla dolduracak. Siz onlarla uğraşırken buz makinesi araçlarınızı donduracak ve ben de sizden kurtulmuş olacağım.
Hayatta olmaz Romeo.
<laughs> Ve trenimi de unutmayın. O kadar hızlı süreceğim ki bütün şehir yerle bir olacak. Her şeyi baştan aşağı inşa edip adına da trompet lütfen, Romeo ülkesi diyeceğim. <laughs>
Onu da durdururuz.
Aa, ama hangisinden başlayacaksınız? Buz mu? Yavaşlama mı? Yoksa süper tren mi?
Bu çok zor bir karar.
Kesinlikle. Tüm makinelerimin %100 verimde çalışır durumda olması gerekiyor. Daha önce engel olduğunuz için şu an çalışmıyorlar tabii ki. Ama yakında hepsini tamir edip Radikal Romeo kumandasıyla kontrol edebileceğim. Görüşürüz pijamaskeliler.
Makinelerini tamir etmeden Romeo'nun kumandasını almamız gerek.
Nasıl alacağımızı biliyorum. Yeni hareketimizi kullanalım.
Evet, hazır mısın baykuş kız?
Daha iyi bir fikrim var. En iyisi dal kap yapayım. Daha neye gerek var ki? Dal ve kap. Hata yapma şansı yok.
Teşekkür ederim efendim. Kokmaya bayılıyorum.
Bu kadar koku yeter. Seviyorsun biliyorum. Biraz yavaşlamaya ne dersin kuş kafa? O da hazır. Ha!
Hayır değil.
Ne? Hayır.
Yakaladım.
Aha! Biri gitti, ikisi kaldı. Bu iş çok kolay olacak. Hadi metal arkadaşım, yapacağımız son başarılı saldırıya hazırlan.
Anlaşıldı efendim.
Hareketimizi denemeliyiz. Romeo'nun kumandasını ancak bu şekilde alabiliriz çocuklar.
Tamam, bir daha deneyelim. Ben şuraya geçiyorum. Kedi çocuk da...
Ben de takla atıyorum. Sorun değil. Ama uçan fırıldak varken neden yeni bir numara deniyoruz ki?
Sürüngenler aşkına. Buz makinesini tamir ederse araçlarımızı donduracak.
Onu durdur.
Çocuk.
Üç aşamalı bir hareket bu. Hepimiz olmalıyız.
Baykuş kız geliyor.
Tamam, uçan fırıldak geliyor. Başın mı döndü Romeo?
Sana bakıyor olsaydım doğru söylüyorsun, dönebilirdi tüylü arkadaşım. Ama bakacak daha eğlenceli bir şey var. Muhteşem makinem gibi ve hazır.
Ay.
Olamaz baykuş kız.
Buz makinesi hazır. Bir tane kaldı sadece. Hadi git sahibine koş süper tren. Başı dönen sensin sanki, öyle değil mi? <laughs>
Süper kedi hızı. Yakaladım seni.
Süper güçlü kertenkele.
Hareketi yapmalıyız artık. Romeo makinelerini tamir etmek üzere.
Bir daha gösterelim o zaman.
Çoktan anladım ama yapmak istemiyorum.
Ama neden ki? Ne yapacağını biliyorsan neden yapmıyorsun?
Belki de ne yapacağını bilmiyordur. Öyle mi peki? Yanlış anladığın için kötü hissettin. Yine yanlış yapacaksın diye korkuyorsun.
Anlıyorum baykuş kız. Ama korkmana hiç gerek yok çünkü...
Hiçbir şeyle alakası yok. Yapabiliyorum ve çok kolay. Ama neden yapayım ki? Hem daha iyisi var. Baykuş kanadı gücü. <laughs> Hey Romeo! Baykuş kanadı gücü!
Ben kendi hortumumu yapmayı tercih ederim. Süper trenim de tam da bu iş için hazır. Naber kuş kafa? Başın mı dönüyor yoksa biraz?
Uçuşan kanatlar aşkına duramıyorum. Çarpacağım.
Süper kedi zıplayışı.
Ah, ay.
Aa, eyvah!
Süper güçlü kertenkele.
Ucuz atlattık.
Romeo ve makineleri ne olacak? Hepsi hazırdır şimdi.
Evet, hepsi %100 verimle çalışıyor. Kumandamla hepsini bu sayede kontrol edebileceğim. Buz makinem donduracak. Robotum pis kokutacak. Durdurmaya çalışırsanız sizi yavaşlatacak. <gasps> Ve siz onlarla uğraşırken ben de trenimle oynayacağım. Çuf çuf pijamaskeliler.
Şu hareketi yapmamamız çok kötü oldu.
Evet, haklıydın kedi çocuk. Yanlış yaparım diye korkmuştum.
Ama yardımcı olabilirdik.
Ne bileyim, çok utandım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de pek anladım diyemem aslında.
Evet, her tarafta çizgiler falan var. Benim de kafam karışıyor.
Ha?
Pozisyon aldığımızda bu işareti yapacağız. Sonra sen havada takla atacaksın.
Keşke baştan doğruyu söyleseydim. Romeo yaklaştığımızı anlamazdı.
Yine anlamayacak.
Hem de nasıl? Hadi hareketi yapalım. Kahraman olma zamanı.
<laughs> Süper tren, göreyim seni. Romeo ülkesi buraya geliyor. Hızlı ol!
Hey Romeo!
Sen çok geç kaldın kumlu kedi. Dünya artık benim.
Buraya bak Romeo.
Kertenkele bacak. Hepiniz aynı anda gelseniz ya. Her seferinde baştan anlatıyorum. Çok geç kaldın. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Havada takla tam zamanında.
Ay!
Hepimiz aynı anda buradayız. Planın bitti.
Hayır!
Ama ben kokmak istiyordum. Oops.
Kedi çocuk.
Aa! Makinelerim! Hayır! Size göstereceğim pijamaskeliler.
Elveda Romeo. Makinelerini aynı anda çalıştırmak için daha çok uğraşacaksın.
Sen becerdiğinde biz de aynı anda seni durdurmak için çalışacağız. Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Yeni hareketimizi yapmaya hazır mısınız? Ha!
Evet.
Ha! Aa, ay! <laughs>